Abi buyur. Fakirhanemizin sabah kumanyası. Kusura bakmazsın artık.
Yok lan, neyin kusuruna bakacağım. Hayat ne garip Vedo. Bir gün kralsın, bir gün uşak. Bir gün kartalsın, bir gün bok sineği. Bir gün Ahmet Kural'ın evindesin, bir gün... Lan arkadaş dün gece sabaha kadar barçayla üçünüzü de barçaladım. Üçünüzün üzerine 35 lira çıktı ya la.
Abi aşk olsun ya. O bizim aylık taksim paramızdı. Üç serseri mayın istiklale çıkıp birilerine çarpıp patlama ümidimizi yedin sen dün gece bizim, bunu biliyor musun?
Yediğim ümide bak arkadaş ya. Birbirlerine çarpıp... Ya siz nasıl insanlarsınız lan sapık. Gerileyim diyorum, gerilemiyorum. Bahçe yok. Lan ben kuru ekmek içiyle nasıl gerileyim lan? Of çok bunaldım. Sıkıldım ya la.
Ya abi onu bunu bırak da sen, adam uzaydan atlamış ya. Yalnız 39 bin metreye balonla çıkmış o adam ha. Balonla o kadar çıkılıyor mu ya? Ha. Demek ki biz hani balonları öyle salıyoruz ya öyle. Demek ki onlar orada bir yerde o stratosfere kadar çıktıysa demek. Tabii bir şey oluyor o zaman. <coughs> Hakkı bir arıyor ya.
Ne oldu lan Toraman'ıma? Lan Toraman'a zeytin takıldı herhalde. Sofrada zeytin de yok lan. İçeride gizlice zeytin mi yedin sen? Dur çıkartacağım onu sen. Dur benimle kal, benimle kal. Dur çıkartacağım, dur, dur, dur. Çıkartacağım o zeytini. Bir dakika telefona bakayım, çıkartacağım o zeytini. Alo. Evet. Yok Salih ben. Evet. Tamam. Ben kendisine söylerim, tamam. Şey acaba bu hafta ödemeleri... Kapattı ya la.
Abi ne dedi? Ne dedi?
Heh. Vedat'ın sekreteri de olduk ya, tam oldu arkadaş ya. Ya ben bu hallere nasıl düştüm ya? Ben anarşist bir ruh haliyle sosyalist değerleri beğenen, kapitalistin önde gideni lümpen bir adamdım ben ya. Ben nasıl bu hallere düştüm ya?
Ya abi bir şey yapma ya. Sıkıntı yapma. Allah korusun bak kilo milo vereceksin, devamlılığın bozulacak ha.
Bir de o var. Ya benim kariyer planlarımda vücudumla para kazanmak, vücudumu bir meta gibi kullanmak falan bunlar yoktu Vedo.
Abilerin gülü lafını balla bölüyorum da. Hakkı Bey ne dedi?
He, sen herkes kendi derdinde kendini düşünsün diyorsun değil mi? Salih abim burada iç çatışmalarıyla acı çeksin, sen Hakkı Bey telefonda ne dedi de? Ya arkadaş birazcık da benimle ilgilensene, ben burada acı çekiyorum ya. Sen Hakkı'nın telefonunu merak etmesen, ben burada acı çekiyorum ya.
Salih abi kovulurum.
He, doğru. Ya çok önemli bir şey demedi. Şey dedi, bu dizi için bir tane reklam yönetmeni mi ne bulunacakmış? Şöyle bir şeyler dedi yani.
Ne? Reklam yönetmeni mi? Allah!
Allah Allah ya, Ramazan mı geldi?
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar.